Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle futbol takımlarının ıı, şeyini yapacağız. Ne yapacağız? Logolarını. Heh, evet.
Logoları.
Bir an beynim döndü. Neyse. Evet, ilk olarak sağ tarafta gördüğünüz üzere bir dakika. Bıyıp. Sağ tarafta gördüğünüz üzere Galatasaray. Sol tarafta gördüğünüz üzere Fenerbahçe yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Galatasaray'la başlıyoruz. Hemen şöyle. Tabii ben önce eskizlerini aldım. Yanlış olmasın diye dolma kalemi yapıyorum. Evet arkadaşlar. İlk olarak ıı, bunları sonra bir yapayım. Ben size eskizleri göstereyim. İlk olarak şöyle bir top çiziyoruz.
Kolum ağrıdı.
<laughs> Dur bir. Top. Gördüğünüz gibi bir top. Çok gözükmüyor şöyle.
Çöp çöp çöp.
Bir top. Evet, bir tane daha bir tane daha top çizdim.
Lollipop.
Evet, bir top daha çizdik. Arkadaşlar.
Top dondurma.
İki topumuz var. Birisi büyük, birisi küçük. Şimdi bunların etrafından geçerek yapacağız. Şu küçüğün ortası, tam ortasından şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gözüküyor mu?
Hı.
Şöyle. Şöyle. Ondan sonra şu topun şurasından şöyle birazcık biraz farklı böyle yapıyoruz. Ondan sonra şöyle. Bakın çok zor oluyor lan. Nerede bu?
Görmüyor musun?
Hayır. Şuradan.
Kolum kaşınıyor.
<laughs> He, şimdi anladım. Şöyle. Arkadaşlar sonra da bu topun etrafından geçiyoruz.
Dop dop.
Şöyle. Ama şuraya gelene kadar.
Dop dop dop. Aa, kolum kaşınıyor, kafam kaşınıyor, her yerim kaşınıyor.
<laughs> Tamam, iki dakika dur. Şu, ondan sonra şuradan şöyle yapıyoruz. Topun şeyi. Bana ses çıkarma.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Biraz yamuk olmadı mı orada?
Hayır, olmadı. Olmuş oldu.
Ne?
Ne işte S biz işte S.
Aa! Saçı takmadım.
Biraz şöyle aşağı geçeyim de görebilirsin.
Da.
S'miz böyle oldu maalesef. Neyse şimdi G'ye başlıyoruz. G daha kolay. Şimdi öncelikle bir bakayım. Hmm, tamam. Öncelikle arkadaşlar şu taraf şurası var ya. Şuradan şöyle bir şöyle yapıyoruz ve buradan da böyle yapıyoruz.
Oo, dümdüz çizdin. Biraz daha düz çizseydin dümdüz oldu.
Pardon, böyle değil. Şöyle şöyle. Evet. Ondan sonra şuradan devam edelim. Şöyle.
Hmm. Kafam döndü. Hmm, şuradan şöyle devam edelim. Bunun neresi G'ye benzedi ya?
Aynen ya.
Ha, şuradan şöyle. Neyse siz boyayınca daha iyi anlarsınız herhalde.
<laughs> Hem de.
Evet. En son boyamayı yapacağız. Hemen Fenerbahçe dönelim.
Cak cak cak.
Fenerbahçe.
De.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Fenerbahçeli devam ediyoruz.
Yandaki ama.
Evet, başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bir tane yuvarlak yapmamız gerekiyor.
Ayağımın üstüne basıyorsun şu anda.
Bazı sessiz ol, hiç konuşma lütfen. Evet, yuvarlağımız böyle oldu. İçine bir yuvarlak daha çizmek zorundayız. İçine bir yuvarlak daha. Nereden oluyor ya? Çok mu silmiş? Evet, böyle oldu. Devam edelim arkadaşlar. İçindeki logoya devam edelim. Yine önce şu taraf böyle yarının biraz daha üst tarafı şöyle bir şey olacak.
Yani çeyreğin biraz fazlası.
Evet, bunları şöyle birleştirin arkadaşlar. Ondan sonra da şöyle yapın. Böyle sivri bir üçgen. Ucu sivri olacak. Bu arada bu çizgi gerekli.
Hı.
Devam edelim arkadaşlar. Şu uçtan devam ediyoruz. Bu uç artık temel oldu. Bir de şurası var. Orası da temel. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. İşte böyle. Evet, çizgimiz şey, şey olacak. Şöyle tut vardır.
Ya yapayım çok kaşınıyorum ne?
Tamam, devam edelim. İçindeki bitkiyle devam edelim isterseniz. Şuradan şöyle yapalım. Ondan sonra da ben bunun eskizlerini neden önceden yaptım? Çünkü şöyle bir şey olabilir. Ben bunu da ilk defa çiziyorum sayılır. E, videonun ortasında dolma kalemle bir yanlışlık yapmamızı istemezsiniz herhalde.
Civ civ civ. Uyarı. Biraz çiçek biraz zor olabilir.
Saçmalama Bahadır ve sus. Şöyle bir şey işte. Çok uğraşmayacağım çiçekle. Çok fazla ayrıntılı değil çünkü. Evet, ondan sonra şunların tam yukarısına şöyle bir çizgi daha atın. Evet, sıra geldi şuradaki yazılara arkadaşlar. Ee, devam edelim. Şurada bir tane yıldız var. İki tane pardon. Şöyle birinci yıldız.
Ve ikinci yıldız. Evet, şuradan ve eminim doğru yazıyorumdur. Fenerbahçe Spor Kulübü kulübü gibi bir şey ama böyle yazdım. Evet, Fenerbahçe'miz de hazır. Kaç dakika oldu bağlar? yedi dakika olmuş. Tamam.
Şimdi boyamaya geçelim.
Bu, evet, boyamaya geçelim. Hemen başlayalım. Peki. Evet arkadaşlar, boyamayla devam edelim. Galatasaray için arkadaşlar bordo ya da kırmızı olabilir. Ben de kırmızıyı kaybettim galiba. Bir de şöyle turuncumsu bir sarı var. Neden tam olarak sarı almadım, yani şunu almadım diyorsanız. Çünkü şey oldu. Hmm, ya Galatasaray'a bir baktım. Baktım ki çok fazla sarı değil. Böyle biraz daha turuncumsu bir sarı o. Hardalımsı. O yüzden işte böyle yaptım. Neyse, hemen boyamaya başlayalım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar ben G harfiyle başlayacağım. Çünkü Galatasaray G ile başlıyor.
Aynen.
Çok mantıklı ama yine de yapacağım.
O bak kırmızı Barbie.
Kırmızı değil, bordo bu.
Ha? Buradan kırmızı gözüküyor. Yoksa ben mi renk körüyüm?
Gerçekten bordo. Boş ver, kamera belki biraz farklı gözüküyor olabilir. Full H D kamera aldık, hala farklı gözüküyor.
Full H D kamera. <laughs> Bak. İzleyenler göremiyor.
Ha, evet, ben hemen kırmızı yapıp yaptım arkadaşlar.
Hı.
Sıra bu. Bu arada gerçekten sarı olmasın, çok çirkin gözüküyor. Böyle biraz daha turuncumsu ama turuncu değil, böyle koyu bir sarı bu.
Aynen, kameradan Barbie gözüküyor.
Hemen şey yapayım.
Kameradan Barbie öyle gözüküyor.
İsterseniz siz böyle bekleyin. Ben de yapayım.
Ne?
Kamera durdurun. Durdurun, siz de boyayın. Tamamdır. Evet, Galatasaray'ın şeyini boyadık. Sıra geldi Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe için arkadaşlar safir rengi.
Safir mi?
Safir, evet, bir tane mavinin bir tonu. Ama siz de safir yoksa lacivert de kullanabilirsiniz.
He.
Safir
Şey rengi.
ya lapis değil ya, safir. Lapis farklı, safir farklı. Safir, ondan sonra gerçek bir sarı diyelim gibi değil.
Tam sarı.
Yani şu değil. Tam bir sarı.
Samsarı.
Evet. Bitki için yeşil ve arkası için de kırmızı, bordo. Ben kırmızıyı kaybettim. Unutmuştum.
Neyse. Devam ediyoruz. Ee, ilk olarak ben arkadaşlar ne de olsa burada beyaz olduğundan dolayı şurayla yap başlamak istiyorum. Ben boyayayım. Siz de boyayın. Geri gelin. Arkadaşlar ben kırmızıyı yaptım. Hemen devam edelim. Ee,
Yeşil gözüküyor şimdi. Ya da ben renk körüyüm.
of.
<laughs>
<laughs> Sen renkleri tam olarak bilmiyorsun. Neyse. Evet. Sarı.
Yanlış renk körüyüm.
<laughs> Sarıyla arkadaşlar şu yeri boyuyoruz. <laughs> Sarıyı yaptık arkadaşlar. Dondurmayı unuttuk. Dondurma.
Ne alaka?
<laughs> Hayır. Donduracaktık ya, boş ver. Ee, devam edelim safirle. Safirler şurası ve şurası olacak. Ee, ben boyayayım. Siz de boyayın. Geri gelin. Evet, son olarak da e, bitkimizi boyayarak bitiriyoruz. Dur bari bunu boyayayım bari. Bugün de bizden bu kadar. Bugün e, Galatasaray yaptık ve boyadık. Bir de Fenerbahçe yaptık.
Zart.
Şöyle oldu. Evet. on dakikalık bir şeydi. Neyse. E, hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.